MasterChef Türkiye'de bu hafta dörtlü pota ve yeni puanlama sisteminin getirdiği rekabet iyice kızıştı. İzleyiciler arasında reytinge katkı sağlamadığı düşünülen ve kocasına olan özlemini dile getiren Nigar'ın artık yarışmaya veda edebileceği beklentisi oluşmuş gibi görünüyor. Özellikle Beyza'nın geri dönmesiyle erkek elemesine kısa bir ara verilebileceği ve Kaan ile Semih'in popülerliklerinden dolayı yarışmaya devam edebileceği ihtimali güçleniyor. Nigar'ın geçmişte Hakan'a eşi üzerinden ulaştığı iddiası ve yarışmadaki diğer isimlerin reytinglerde daha öne çıkması, onun bu hafta en düşük puanları alarak elenecek isim olabileceğine dair tahminleri destekliyor. Eğer tahminler doğru çıkarsa bu, Nigar için geç kalınmış bir veda olarak değerlendirilebilir.